Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve taşıyan Bayburt'tan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle bölgenin yıllardan bugüne getirmiş olduğu tecrübesiyle birlikte sizlere hem tansiyon hastalarını hem şeker hastalarını hem de ekmek sevdalarını, yani unlu mamullerin aslında herkesin yiyebileceği hallerde sizlere sunan, bu bölgede sevilen ve tercih edilen bir isimle tanıştıracağım sizleri. İşletmemizin sahibi Erdal Bozo Beyefendi ile beraberiz.
Elimizden geldiği kadar halka hizmet etmeye çalışıyoruz. Şeker hastaları için ekmek yapıyoruz. E, e, diyet yapanlar için mesela normal vatandaşın yiyebileceği e, simit, poğaça, her türlü ekmeği yapıyoruz.
Şimdi bakıldığı zaman evet, ekmek dediğimiz zaman hepimizin o e, eski nostalji fırınlarını anımsatan o muazzam kokusu sizlerin fırınında var. Yani aslında işinizi aşkla yaptığınızı burada belirtiyorsunuz bizlere. Bakıldığında sağlıkla alakalı olan işte tansiyon hastaları, şeker hastalarına uygun ekmekleri de yapıyoruz ama nelere dikkat ediyoruz ekmek yapımında? Biraz bunlardan bahsedelim.
Elimizden geldiği kadar doğal yapmaya çalışıyoruz. Eşki maya falan kullanmaya çalışıyoruz. Hani onun da do- iyisini, doğalını almaya çalışıyoruz.
Ekmek yapımında asıl özellikli ve önemli tutulması gerekenler. Şimdi ürünlerimizin doğal olması, ekşi mayalı olması kesinlikle önemli. Ama kaliteli ekmeği çıkartabilmek için nasıl bir yol izlemeliyiz? Sizler bu işin buradaki tecrübesi ve usta eli olarak nelere dikkat ediyorsunuz işletmenizde?
Her şeyin kalitelisini, en iyisini kullanmaya çalışarak halka hizmet etmeye çalışıyoruz.
Sizler yemeyeceğiniz hiçbir şeyi asla ve kat'a hiçbir tüketiciye de sunmuyorsunuz burada. Peki bakıldığında ürün yelpazemizden biraz bahsetmek gerekirse sadece ekmek mi çıkartıyoruz yoksa poğaçalarımız, simitlerimiz, kurabiyelerimiz de var mı?
Simit, poğaça, tandır ekmeği, köy ekmeği, çavdar ekmeği, kepekli ekmek, bunların hepsini yapıyoruz. Yani ekmek namına her şeyi yapıyoruz.
Özellikle de seviliyorsunuz ve tercih ediliyorsunuz. Sizleri diğer fırınlardan ayıran en büyük farkınız ve özellikleriniz neler?
En büyük özelliğim temizliğe biz çok dikkat ediyoruz. Hijyene çok dikkat ediyoruz. Yani bu virüs pandemi sürecinde mesela eldiven çok kullanıyoruz. Eldiven, e, maske, bunlara çok dikkat ediyoruz.
Evet efendim, sizlere ilk başta söylemiş olduğum gibi geçmiş tecrübelerini günümüze kadar getirmiş, aynı zamanda da en sağlıklı, kaliteli, hijyenik koşullarda burada işlemlerini sürdüren, gece gündüz canla başla uzman ekibiyle birlikte sizlere en güzel unlu mamullerin lezzetlerini, yani o ta eskilerden özlemiş olduğumuz nostalji kokulu ekmekleri sizlere sunan bir işletmeci, işletmecimizle tanıştırdım sizleri. Kendisini tanıyıp mutlaka bir çayını bir kahvenizi içmesini, o güler yüzüyle, hoş sohbetiyle tanışmanızı ben canı gönülden diliyorum. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Bayburt'ta tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.